Selamlar. Sırada hayatlarında dengeyi bulmak için her şeyi yapan, profesyonel bir görüntü sergilese bile bir yandan flörtöz tavırlarla etrafını etkileyebilen terazi burcu yöneticisi. Terazi yöneticisinin profesyonel dünyasına biraz göz atalım. İlk başta soğukkanlı ve mesafeli gibi görünürler. Hani ofiste köşede oturup ben buradayım, kimseyi de rahatsız etmiyorum havası verenler vardır ya. Evet, belki sabahları takım elbiseyle ciddi ve hatta yüksek seslerin çıktığı toplantılar yaparlar. Ancak öğle yemeğinde yemek masasında bir bakmışız toplantı yaptıkları insanlarla keyifli bir şekilde yemek yiyorlar. Terazi yöneticisinin en büyük silahı dengedir. Hem işin içinde olurlar hem de diğer insanların fikirlerine saygı gösterirler. Göstermeseler bile gösteriyormuş gibi davranırlar. Bir terazi yöneticisiyle çalışmak aynı zamanda çevredeki tüm insanları gözlemek demektir. Çünkü onlar sosyal ağlarını her ortamda genişletmeyi severler. Akşam bir iş etkinliğinde iş arkadaşlarıyla birlikte şampanya içerken ertesi gün o insanlarla bir anlaşma yapmak hiç de onlar için sürpriz değildir. Evet, terazinin sosyal zekası o kadar güçlüdür ki hiçbir fırsatı kaçırmaz. Her ne kadar işine odaklansa da network yapma konusunda da oldukça beceriklidir ve bunu severek de yapar. Terazinin yöneticiliği adaletle yönetmek demektir açıkçası. Bunu gönülden severek, isteyerek yaparlar. Ancak bazen o dengeyi sağlarken çatışmadan kaçındıkları için hoşlarına gitmeyen durumlarla ilgili de adaletsiz davranmaları da mümkün. Onlar için mühim olan herhangi bir şekilde ortamda huzursuzluk ve kaosun yaratılmaması. Flörtöz bir tavırları var. Şaka gibi ama o profesyonel görünüm terazi yöneticisi iş yerinde crush yaratmayı da becerebilir aslında. Hatta bazen çok tanımadığımız için dışarıdan bakıp yok ya o kadar da değil deriz. Ama terazi için her şeyin biraz eğlenceli bir yanı vardır. Çünkü bir terazi yöneticisi flörtöz ve eğlence olmadan asla duramaz. Flörtün karşı cinsle veya ilgi duyulan bir cinsle yapılması da gerekmez. Onlar için herhangi bir sohbet de flört gibi görünebilir. Ve hatta herhangi bir maddeye de flörtöz yaklaşabilirler. Terazi yöneticilerin çevresinde genellikle yan departmanlarda mentorluk almak isteyen arkadaşlar da vardır. Çünkü fikirlerini önemserler ve terazi de başkalarının görüşlerine değer verir. Değer vermese bile değer veriyormuş gibi görünür ve insanların fikirlerini sürekli almaktan da hoşlanırlar.
Çalışanlar onlardan rehberlik almak için sıklıkla yardım isterler. Çünkü terazi yöneticisi adaletli ve dengeli yaklaşımıyla tüm fikirleri objektif bir şekilde değerlendirir. Adaletten kastımız burada herkesin anladığı adalet olmayabilir. Yani bir şirketin yapısına göre yapılması gereken hareketler onlar için doğrudur ve onları kayırabilirler. Bu da onlar için adalet sayılabilir açıkçası. Bazen dışarıdan terazi yöneticileri boğa burcu gibi de görünebilir. Çünkü çok ağır hareket ederler, ağır konuşurlar, dış görünüşlere önem verirler. Aynı zamanda maddiyatı da önemserler. Özlerinde bambaşka karakterlerdir. Bu yüzden dışarıdan görünenle içerideki kişilik arasındaki çok büyük farkı da unutmamak gerekir. Terazi yöneticileri karakterleri sebebiyle çok rahat iletişim kurarlar. Havayı koklamakta, nabza göre şerbet vermekte ustadırlar. İletişim kurdukları hep doğru kişilerdir. Doğru at oynadıkları için de dışarıdan hırslı görünmeseler bile sessiz ve derinden bir şekilde hızla kariyerlerinde yükselirler. Bazen dışarıdan baktığımızda tesadüfen olduğunu bile düşünebiliriz. Çünkü bir başak gibi ortada, göz önünde, spotların altında olmaktan çok hoşlanmasalar bile bir şekilde onlar için doğru zamanda doğru adımlar atmak çok önemlidir. Bunu mükemmel bir şekilde yaparlar. Bir terazi yöneticisinin eşiği çok yüksektir. Bahsettiğimiz eşik hayır eşiği. Çok rahatlıkla hayır diyebilirler. Öyle güzel reddederler ki reddedildiğimiz dahi anlamayız. Hatta biz istemiyoruz zannederiz. Onların bu yeteneği iş yerinde bile oldukça etkili bir iletişim aracıdır. Terazi yöneticisi hırslıdır. Ama anlamsız bir atikliği de yoktur. Kaybedeceği savaşa girmemeyi de tercih eder. Hatta bazen kazandıklarını kolaylıkla çok emek vermeden kazanmayı da ister. Ve sosyal becerileri, şansı ve rahat görüntüsüyle kazanır da. Çoğunlukla yönetmeyi becerebildikleri ufak bir kıskançlıkları da vardır. Bu topuzlu bir masada olabilir. Başkasının neden masasının kenarında topuz vardı, onların masasının kenarında topuz yok. Hatta masası bomboş bile olsa bunu önemseyebilirler. Sonuç olarak terazi yöneticisiyle çalışırken biraz dikkatli olmamız gerekir. Profesyonellik, denge, adalet hepsi ön planda olsa da iş yerinde sosyal bağlantılar kurma yetenekleri de onları farklı kılar ve onların yakınında çalışmak önemlidir.
Hayır eşiklerinin yüksek olduğunu unutmamalıyız. Bir konuda onları ikna etmek istiyorsak doğru düşünmeliyiz. Çünkü gülerek bir şekilde bizi reddeder ve biz vazgeçtiğimizi düşünürüz. Şimdi ünlü örneğimizden Tarkan'ı vermek istiyorum. Tabii ki. Çünkü terazi yöneticisi demek için popstarımızı tercih ediyorum. Kariyerini çok güzel yönettiğini düşünüyorum çünkü. Hem profesyonel iş dünyasında hem de sahneye çıkarken gösterdiği dengeyle herkesin takdirini kazanmış bir isim. Sahneye çıktığında karizmasını da enerjisini de zirveye taşıyor. Aynı zamanda sosyal zekası sayesinde etrafındaki insanlarla güçlü bağlar kurmayı başarılıyor. Tarkan gibi bir terazi hem işiyle hem de sosyal çevresiyle dengeyi çok iyi tutturuyor. Eğer bir terazi burcu birisiyle bir çatışma içindeyse, Hülya Avşar gibi, bunu planlayarak yapıyordur. Bunun dışında terazi burcu kendini kolay kolay bir çatışmanın içinde bulmaz. O süreçleri çok güzel yönetir. Şimdi Akrep Burcu yöneticisinin esrarlı dünyasına gidebiliriz. O gizemli, bir o kadar da hırslı, zaman zaman soğukkanlı ama kesinlikle çalışmayı seven bu burcu tanıyacağız. Akrep yöneticisi dediğimizde aklımıza ilk gelen cesaret ve azimdir. Ama gelin biraz daha derinlere inelim. Çünkü akrep o kadar da basit bir burç değil. Akrep burcu yöneticisi kolay kolay kimseye güvenmez. Bu onun en belirgin özelliklerinden biridir. Ama diğer bazı burçlar gibi güveniyormuş gibi de davranmaz. Bize güvenmiyorsa güvendiğini kanımıza kadar hissederiz. Kararını verirken de kimseye güvenmeden kendi düşünceleriyle hareket etmekten hoşlanır. Ama güvenini kazandığımızda işte o zaman akrepten çok güçlü bir destek alırız. Ve o destek insana kendini tatmin olmuş ve hatta özel olduğunu hissettirir. Bir akrep yöneticisinin liderlik tarzı kesinlikle hırslıdır. Ama bu hırs kuru bir hırs değildir. Akrep planlarını ve stratejilerini ciddi şekilde kurar ve her adımını düşünerek atar. Eğer bir proje ya da iş için ondan destek alıyorsak hazırlıklı olmalıyız. Çünkü o bize sadece hadi bunu yap demez. Bunu nasıl yaparız diye sormadan tek bir adım dahi atmaz. Çünkü akrep için savaş her zaman strateji gerektirir ve evet, onun için yapılacak her iş savaştır aslında.
Bir akrep yöneticisi için işini yaparken başkalarının fikirlerine de değer vermek çok önemlidir. Fakat şunu da bilmeliyiz, akrep bir projeyi ya da durumu asla hafife almaz. Tüm detayları en ince şekilde inceleyip her yönüyle gözden geçirir. Akrep işin içine duygusal karıştığında bazı durumlarda objektifliğinden kaybedebilir. Ama kariyerini etkilemesine izin vermemeye çalışır. O yüzden gerektiğinde başkalarına çok soğuk ve mesafeli bir izlenim de yaratabilir. Bazen akrep yöneticileri kaostan beslenebilir. Çünkü bu onlara güç verir. Karmaşa ve zorluklar onları daha da motive eder. Çünkü onlara göre her zor durumda bir fırsat vardır. Akrep burcu için zorluklar sadece daha güçlü olmanın yoludur. Ve evet, Türkiye'nin de burcu akreptir açıkçası. O yüzden Türkiye'deki akrepler genellikle hep şanslıdır ve hep başarılıdır. Çünkü akrep burcu strateji ve planlamayla başarıyı yakalar. Ne kadar zorluk olursa olsun o kaos ortamında varlıklarını daha da pekiştirirler. Bir akrep yöneticisinin sinsilik olarak tanımlanan özelliği aslında sadece gizliliğe ve stratejilere olan yatkınlıklarıdır. Göz önünde olmayı sevseler de işlerini sessiz sedasız hallederler. Çoğu zaman gözle görülmeyen ama dikkatle yapılan çalışmalarla başarıyı elde ederler. Akrep yöneticisinin karakteri zorlu durumlar karşısında güçlü bir sabır ve azimle şekillenir. Kendisini her an hazır tutar ve her zaman planlı bir şekilde hareket eder. Eğer bir akrep yöneticisiyle çalışıyorsak hazırlıklı ve dikkatli olmalıyız. Çünkü onlar her şeyi önceden hesaplar ve arada bizi denemelere tutarlar, tabi tutarlar. Onların güvenini kazandığımızda o güven bize ömür boyu destek verebilir. Kendini yetiştirmemiş ve hazımsız bir akrep çok tehlikeli de olabilir. Akrep burcu doğal olarak kıskanır, kindar da olabilir, inatçıdır ve aşırı hırslıdır. Bu özellikler bir akrep yöneticisinin gücünü pekiştiren temel faktörlerdir. Ancak akrep bu özelliklerini geliştirmeyi başardığında çok güzel bir evrim geçirir. Kendini yetiştirdiğinde o hırslı ve kararlı yönü onu müthiş müthiş bir lider yapar. Akrep burcu potansiyelini açığa çıkaran bir burçtur. Ama eğer kendini geliştirme sürecini tamamlamazsa ve içsel dengesini kurmazsa bu özellikler zararlı ve yıkıcı olabilir. Çevresi için düşünebiliriz ama en çok da kendisi için aslında. Çünkü akrebin hırsı ve kindarlığı onu daha güçlü kılarken kontrolsüz bir şekilde patlayıcı hale de getirebilir.
Eğer duygusal zekasını ve öz disiplinini geliştirmezse başkalarına karşı acımasız da olabilir. İnatçılığı ve kıskançlığı iş yerinde rekabeti sağlıklı bir şekilde yönetmesine engel olabilir. Bu tür bir akrep sadece düşmanlarını değil, aynı zamanda çevresindeki insanları da hedef alabilir. Sonuç olarak bir akrep yöneticisiyle çalışırken her zaman onların gelişim sürecini gözlemlemeliyiz. Eğer akrep kendini doğru şekilde geliştirirse etrafına çok büyük fayda sağlayacak bir lider olur. Ama gelişimden uzak, sadece içsel çatışmalarına ve hırslarına odaklanırsa o zaman iş yerindeki dengeyi mutlaka bozacaktır. Bu yüzden akrebin içsel evrimini gözlemleyerek nasıl bir liderle çalıştığımızı çok iyi anlamalıyız. Akrep genelde her şeyi çok yüksek yaşar. Sevgiyi de, neşeyi de, nefreti de. Bu akrep yöneticisinin de iş hayatında çok belirgin bir özelliğidir. Eğer bir akrep yöneticisi destekliyorsa takım çok iyi yerlere gidebilir. Ama desteklemiyorsa, daha çok ben merkezci ise zaten muhtemelen birlikte çalışmanın devam etmemesi için iki taraftan biri aksiyon alacaktır. Özetle Akrep burcu yöneticimiz varsa cesur olmalı ve güvenmeliyiz. Ama aynı zamanda da en sağlam, en hazırlıklı şekilde karşılarına çıkmalıyız. Bu şu demek. Bize A ve B sorusunu sorabilir ve biz bunun için hazırlıklı olup gidebiliriz. Ama o sorunun ardından F sorusunu da sorabilir aslında. Dolayısıyla sorduklarından hep daha fazlasını öğrenerek donanımlı bir şekilde gitmeliyiz ki güvenini kazanabilmeliyiz. Akrep pes etmez. Her zaman stratejik bir şekilde ilerler. Onun dünyasında ya cesur olacağız ya da kaybolacağız. Ama güvenini kazanırsak arkamızda sağlam gibi bir dağ olacaktır. Ve unutmayın, akrep her zaman sona bırakır. Ne zaman en zor an gelir, işte o zaman başarısının ödülünü alır. Tüm bunların yanında akrep yöneticisiyle çalışırken çok çıkıntı olmamaya da özen gösterirsek fena olmaz. Akrep ünlülerinden Bill Gates'i vermek istiyorum. Microsoft'un kurucusu, başarılı olmak için stratejik bir yaklaşımı tercih etti ve her adımını titizlikle planladı. Gates zaman zaman soğukkanlı bir şekilde kararlar aldı ve çevresindeki rekabete rağmen daima daha iyisini hedefledi. Bir akrep yöneticisi gibi zorluklar karşısında yılmadı ve her seferinde de başarıyı hedefledi.
Şimdi enerjik, eğlenceli ama bir o kadar da hırslı liderlerden biri olan Yay burcu yöneticisinden bahsedeceğiz. Yay burcu iş yerinde genellikle neşeli bir güneş gibi parlar. Ancak biraz stres ve karmaşa girdiğinde o güneşin ışığı bir anda yayın gerginliğiyle birlikte kararabilir. Yay yöneticisinin pozitif enerjisi bazen işin gerçekliğinden kaçmanın bahanesi gibi görünse de aslında altında sağlam bir hırs ve strateji yatar. Bu kadar enerjik ve eğlenceli bir lider nasıl çalışır birlikte keşfedelim. Yay burcu yöneticisi dışarıdan bakıldığında genellikle hayat çok güzel, işler hep eğlenceli izlenimi yaratabilir. Ancak bu izlenim yanıltıcıdır. Yay yöneticisi bir projeyi eline aldığında her detayı düşünerek stratejik bir plan oluşturur. Ancak yay için yapılan işin eğlenceli olması mühimdir. Çünkü bazen konsantrasyon sorunları yaşadığı için eğlenceli olan onu daha odaklı hale getirebilir. En belirgin özelliklerinden biri pozitifliğinin ardında gerçekten çok çalışkan ve hırslı olmasıdır. Yay yalnızca sonucu değil, o sonuca nasıl ulaşacağımızı önemser. Çünkü o her zaman işin hem sonucuna hem de o sonuca giden yolun doğru olmasına odaklanır. Yay burcu işlerin eğlenceli ve yaratıcı olmasını ister. Mesela bir yay burcu öğretmen derslerini bulmaca gibi eğlenceli bir hale getirip öğrencilerine sunabilir. Yay yöneticisi de takımını da benzer şekilde motive edebilir ve işleri bu şekilde daha verimli hale getirmeye çalışır. Bu yönetici için işin kalitesi kadar ekip içindeki atmosfer de çok önemlidir. Yalnızca işin sonucuna odaklanmakla kalmaz, o sonuca nasıl ulaşıldığını, nasıl bir yol izlendiğini, nasıl bir takım çalışması yapıldığını da önemser. Eğer bir çalışan mükemmel bir iş çıkarıyor ancak çevresindeki insanlara karşı negatif bir tutum sergiliyor veya takım çalışmasına uyumlu olmayan bir kişilik sergiliyorsa, yay yöneticisi bu durumda hoş karşılamaz. Yay için başarı yalnızca bireysel performansla sınırlı değildir. Takımın uyumu, enerjisi ve ortak çaba da çok önemlidir. Takımının enerjisini yüksek tutmak, insanların birbirine destek olmasını sağlamak ve işbirliği içinde çalışmalarını teşvik etmek ister. Bu nedenle tek başına mükemmel işler çıkaran bir çalışan bile takım içinde negatif enerjilere sebep olduğunda uzun vadede çalışmakta zorlanılır.
Bu yöneticinin sevdiği ve güvendiği insanlara karşı koşulsuz şartsız desteği vardır. Güvenini kazanmak zordur ancak kazandığımızda karşımıza sonsuz bir destekçi çıkar. Bu güven bir yay yöneticisinin en değerli özelliklerinden biridir. Bunun yanı sıra yay yöneticisinin oldukça inatçı olduğunu da unutmamak gerekir. Hayır, ben farklı düşünüyorum dediğinde aslında muhtemelen inat yapıyordur. Ama dışarıdan bakıldığında bu fikir ayrılığıymış gibi algılanabilir. Yay bir konuda karar verdiyse geri adım atmakta da zorlanır. Yay için bazen bazı şeylerin çok pozitif görünmesi önemlidir. Örneğin inatçılık kötü bir huydur ve inatçı gibi görünmemelidir. O yüzden bazen insanlar üzerinde algı karmaşası yaratabilir, belki de manipüle de edebilir. Bunun yanı sıra her zaman şeffaf ve doğrudandır. Çalışma tarzında netlik onun için en önemli faktördür. Eğer bir şeyin kendince yanlış olduğunu görürse bunu hemen dile getirir. Bu özelliği bazen patavatsızca görünebilir. Ama doğruyu söylemek onun için önemlidir. Buradaki doğrudan kasıt yay için doğru. Genel geçer bir sebep olmayabilir. Objektiflik ve profesyonellik gerektiren üst düzey toplantılarda zaman zaman zorlandığı da görülür. Çünkü o hislerini saklamakta ve nabza göre şerbet vermekte bazen zorlanabilir. Bu durum profesyonellik ve netlik beklentilerinin yüksek olduğu bir ortamda problem yaratabilir. Sonuç olarak Yay burcu yöneticisi eğlenceli ama aynı zamanda çok ciddi bir liderdir. Bazen bir anda gülerken bir anda ciddi bir tavra bürünebilir ve insanları şaşırtabilir. Çünkü geçiş yapmakta hiç zorlanmayacaktır ve karşı taraftan da bunu bekler. O gülmesi gereken yerde gülünmesini ve ciddi iş yapılması gereken yerde de laubali davranılmamasını gerektiğini düşünür. Yay yöneticisi için mükemmel bir iş performansı tek başına yeterli değil. İşin arkasında atmosfer, ekip uyumu ve çalışanların birbirine olan desteği yay yöneticisinin gözünde başarının ayrılmaz bir parçasıdır. Bu yüzden yalnızca iyi iş yapan değil, aynı zamanda işbirliği yapan, uyumlu ve pozitif bir ekip arkadaşı arar. Ünlü örneği vermek istersek Walt Disney'den bahsedebiliriz. Walt Disney'i seçmemin sebebi kurduğu inanılmaz bir imparatorluk var ve bu eğlenceye dayalı. Ama aynı zamanda ciddi bir stratejiyle oluşturulmuş Bir iş dünyasının örneği aslında. Her zaman pozitif, neşeli ve yaratıcılığıyla ön plana çıkan Disney, aynı zamanda güçlü bir iş stratejisine de sahipti. Evet, o da sık sık karşılaştığı zorluklara rağmen kendini pozitif tutmayı başarabiliyor. Ama aynı zamanda projelerinin başarısı için ciddi şekilde çalışıyor ve net bir vizyon ortaya koyuyor. Dürüstlüğü ve şeffaflığıyla bilinen bir liderdi ve her zaman doğruyu söylemekten de çekinmedi. Bu da onu sadece yaratıcı değil, aynı zamanda etkili bir lider haline getirdi.